Hocam ben manuel ürün aradığım zaman bazen karşıma şöyle bir şey çıkıyordu. İkinci el ürün de satıyorlardı kenarda.
Evet.
Bize iade geldiği zaman biz de böyle ikinci ele dönüştürebilir miyiz? Az kullanılmış, yeni vesaire gibi.
Tabii. Yapabilirsin.
Abim şöyle bir şey söyleyeyim. Bizde bildiğin kadarıyla İngiltere şirketiydi.
Hı.
Kurduğumuz şirket ilk başlarda. Onun inşallah bir problemi çıkmaz. Yoksa bir problem olur mu?
Yok çıkmaz. İngiltere şirketine fatura kesiyor. Business Prime alıcı hesabı açacağız sana. Abi bana bir şeker verir misin? Bir tane ya da iki tane. Bir tane şeker alayım, olur mu? Bir problem olmaz Ferit.
İnşallah olur.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Olursa da takma kafaya ya. Bu arada Necdet'in sesini kısalım arkadaşlar. <laughs>
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi bizim oradaki ürünlerimiz kilitlendiği zaman hani normal Amerika'ya yaptığımız satış gibi.
Evet. Senin çokça başına gelen olay, evet.
Şimdi orada kilitlenirse ara depo olarak yani dediğin gibi işte Avustralya, işte Meksika, Amerika içerisi ya da dışarısı onlara sevk etme şansımız oluyor değil mi hocam?
Hı. Evet. Tabii ara depoyu çekeceksiniz. Arkadaşlar şimdi retail arbitraj kafasından çıkıp online arbitraj yapıyorsunuz. Global ticaret yapıyorsunuz. Gösterdiğim teknik Excel olarak sadece şu an Kanada'da çalışıyor. Geliştireceğiz.
Hocam benim Excel çalışmadı yalnız. Açılmadı.
Normal. Onun için ayrıyetten 300 dolara bir Excel yüklemesi sana yaparız. <laughs>
Yani benim bilgisayardan kaynaklı mı acaba hocam?
Evet. MacBook'larda ayrı bir ayarı var. Neyse bakarız ona.
Peki hocam.
Durumundan ibaret. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın şimdi Shippack ve Shipping Garage ara depolarını kullanacağız arkadaşlar. Yanlışsam düzeltin. Eğitimci arkadaşlar müdahale etsin. Hatırladığım kadarıyla. İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri yani Dubai, Kanada, başka nereye gönderiyordu? Avustralya. Şu an buralara lojistik ve lojistik altyapısı müsait ve sorunsuz. Bu ticari <clears throat> faaliyetlerin hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece İngiltere'de şirket olmadan hesap açamazsınız. Diğerlerini.
Japonya'ya gönderebilir miyiz hocam? Yani orada öyle bir şey gördüm de.
Ara depo Japonya'ya göndermiyor. Yani buraların lojistik kısımları farklı. Yani Japonya dropshipping pazarı bu arada.
Anladım.
Amazon kendi global gönderisini kullanıyor burada. Oraya bir gönderi yapmıyor ama ara depo sahipleriyle, yani çalıştığım iki de ara deponun ikisinin de sahibiyle iletişim halindeyim. Neden bu ikisinden bahsediyorum? Sizlerin herhangi bir problemi olursa arkadaşlar direkt kendilerine telefon açıp sıkıntınızı giderebilmek için. O yüzden bu ikisiyle yarın direkt sahiplerine muhatap olduğumuz 10 tane ara depo olur. Onu da sizinle paylaşırız.